Bu filmde Bumin Kağan senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Bumin Kağan. Göktürk Devleti'nin kurucusuyum. Beni yakından tanımak ister misiniz? O halde başlayalım. Doğduğum altıncı yüzyılda Türk boyları göçebe olarak yaşarlardı. Türk aşiret beylerinden biri olan babamın adı Nadulu idi. Kuzey Çin'de bazı karışıklıklar çıkması üzerine Türk boyları Altay Dağları'na sığınmak zorunda kaldı. O dönemde Cücenler olarak anılan Çinlilere bağlıydık. Altay Dağları'nda geleneksel mesleğimiz olan demircilikle uğraşıyorduk. Asya'nın en iyi silahlarını biz üretiyorduk. Demirden ve attan iyi anladığımız için Asya'daki diğer topluluklara karşı üstün sayılırdık. beş yüz otuz dört yılında Tabgaç İmparatorluğu yöneticileriyle bir takım ilişkiler kurdum. Tabgaç ailesinin kızıyla evlendim. Böylece Orta Asya'nın etkili bir gücü haline geldim. Özellikle beş yüz kırk iki yılından sonra iyice güçlenmeye başladım. beş yüz elli iki yılında benim komutamdaki Türkler Cücen ülkesine karşı saldırıya geçti. Cücen ordusu savaşı kaybetti ve başka bir devletin koruması altına girdi. Ben de Cücen topraklarını ele geçirdim. Bu zaferimin ardından karargahımın bulunduğu yere döndüm. Burada büyük şenlikler yapıldı. Bundan sonra yapılacak işleri görüşmek için büyük bir kurultay topladık. Bu kurultaya bütün kumandanlar katıldı. Ben de o kurultayda Kağan unvanını aldım ve Bumin Kağan olarak tanındım. Böylece Göktürk Devleti kurulmuş oldu. Orkun Vadisi'ni kendimize yerleşim yeri olarak seçtik. Çadırımın önüne kurt başlı bir bayrak dikildi. Hükümdarlığımı ilan ettikten sonra kardeşim İstemi'ye ülkenin batı bölgesinin yönetimini verdim. Kardeşim İstemi yeni yerler fethetti ve Göktürk Devleti'ni genişletti. Diğer Türk boyları da kurmuş olduğumuz bu birliğe katıldılar. Böyle geniş bir bölgeye sahip olmak kolay değildi. Ancak Göktürk yönetimi olarak bu zorluğun üstesinden geldik. Devlet teşkilatımızı kurarken eski Türk gelenek ve göreneklerinden de çok faydalandık. Daha sonra Çin'le ilişkilerimizi düzeltmeye ve ticari ilişkiler kurmaya çalıştım. Çinlilerle toprak ürünleri, hayvan ürünleri ve ipek ticareti yaptım. Göktürk Devleti her bakımdan gelişmiş bir devlet özelliği gösteriyordu. Yönetenler ve yönetilenler görevlerini mükemmel biçimde yerine getiriyordu. Daha sonra gelenler de bu sistemi sürdürdüler. Bu sisteme sahip çıkanlar dünyanın en güçlü devletleri oldular. Dünyaya hükmedip medeniyetlere yön verdiler.
Kurduğumuz devlet tarihte Türk adıyla kurulan ilk devletti. Türk topluluğunun milletleşme sürecindeki en önemli kişilerden birisi oldu. Kardeşim İstemi ile kurmuş olduğum devlet Türk tarihinin başlangıcı sayılır. Göktürk Devleti her bakımdan modern bir devletti. Anlayış ve teşkilat yapısıyla daha sonraki Türk devletlerinin de temeli oldu. Sevgili çocuklar, umarım yaşam öyküm sizler için öğretici olmuştur. Sizler de gerçekten inanır ve çok çalışırsanız amaçlarınıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca dürüst ve adil olmaya da özen gösterin. Böylece çevrenizdeki insanların saygısını kazanabilirsiniz.